Bugün bir ergen daha hayatının çok başında çoğu zaman maddi kaygılarla, bilinçsiz aile yönlendirmeleriyle ve toplumsal beklentilerle şekilleniyor. Çoğu eğitim sistemleri bireyin çok yönlü potansiyelini, yaratıcılığını, etik duyarlılığını, duygusal zekasını ve pratik yaşam becerilerini görmezden geliyor. Bunun yerine sınav başarısı adı altında sadece tek yönlü, prosedürel bilgiye dayalı ezber ve analitik çözümlerle bireyleri kategorize ediyor. Çok potansiyelli bir ergenin birden fazla alana zaman ayırması beyindeki dikkat ve bilişsel kaynakları böldüğünden, sırf test skoru, ezber ya da prosedürel başarı ölçen sınavlarda başarılı olma şansı belirgin derecede azalıyor. Bu bireyler sınavla değersizleştirilerek bastırılıyor, sosyal tembel bireylerle aynı kategoriye indirgeniyor. Sınavlarda çoğunluğu ezbere dayalı öğrenme stratejileriyle başarı göstermiş bireyler teşvik ediliyor. Mevcut eğitim yapısı da bu düzende çoğu zaman yalnızca bilgiyi aktaran, sonra da test eden yapılara dönüşmüş bulunuyor. Sistemin işleyişi, çözüm üretmeye çalışan eğitimcilerin çabalarını bile çoğu zaman boşa çıkarıyor.